Merhabalar. kamerapoll nokta com hazır kamera setlerimizle ilgili olarak kablomuzu hazırlarken B N C konnektör ve power jacklarımızı nasıl kabloyla bir araya getirdiğimizi şimdi uygulamalı olarak sizlere göstereceğiz. Öncelikle kablomuzu alıyoruz. Bir yan keski ya da basit bir, e, keski aletiyle bu işi yapabiliriz. Maket bıçağı olabilir. Yan keskimizle kablomuzun dış çeperindeki kaplamayı söküyoruz. İçinden bir jelatinli bölüm, dört tane <clears throat> enerji kablosu ve koaksiyel bir kablo çıkıyor. Bazı kablolar iki artı bir olarak şekillenmiştir. Bunlar da iki enerji kablosu, bir de koaksiyel olmak durumundadır. Bizim kablomuz dört artı bir C C T V kablosu olarak tabir edilen kablolardan. Bunların iki tanesini ses kullanmadığım için kesiyorum. Bize artı ve eksi bağlantılarla ilgili olarak iki kablo gerekiyor. Kırmızı ve siyah olarak bu bağlantıları yapacağız. Kablomuzun ucunda bir parçayı kesip daha sonra tekrar takmak üzere ayırıyorum. Ve diğer uzun parçayı kablomuzun koaksiyel kısmına geçiriyorum. Bunu yapmak zorunda değiliz ama daha sağlam ve uzun ömürlü bir, e, bağlantı olması için bunu gerçekleştiriyoruz. Elektrik bantımızı bağlantıyı yaptığımız noktanın uç kısmıyla kısmına uygulayıp birleştiriyoruz. Koaksiyel kablomuzun dış çeperindeki jelatini kesiyoruz ve ayırıyoruz. Burada, e, bazı kablolarda bu jelatin bulunmuyor. Sonra kablomuzun dış çeperindeki telleri ayırarak bir araya getiriyoruz. Güzelce birleştirdikten sonra kablomuzun asıl görüntüyü aktaran kısmını ortaya çıkartmak için tekrar bir koruyucu var. Onu kesiyoruz. Ve B N C konnektörümüzü alıyoruz. B N C konnektör birkaç parçadan oluşan bir malzeme. Bunun en son kablonun içine girecek olan dış çeperi var. Onun orta kısmında kabloyu birleştirecek bir aparatı ve içinde de aynı anten kablolarında olduğu gibi görüntüyü aktaracak olan kısmı ve dış çeperi bulunmakta. Şimdi bileziği <clears throat> kablomuzun iç kısmına geçireceğiz. Sonrasında da birleştirici bağlantı aparatı, aparatıyla kablomuzu sıkıştıracağız. Bileziği geçiriyoruz. Daha sonra B N C konnektörümüzün diğer kısmıyla o birleşecek. Biraz önce birleştirdiğimiz telleri toplayarak Kelepçeyle kelepçeliyoruz. Bu tellerle görüntüyü aktaracak olan bölümün birbiriyle temas etmemesi gerekiyor. Eğer temas ederse parazit olma riski söz konusu. Şimdi konnektörümüzün, e, diğer bölümünü bağlayacağımız kabloyu ortaya çıkarıyoruz. Bu da kablonun kalınlığına göre, e, daha iyi monte edilebilmesi için kalınlaştırılabilmektedir. Vidayla, elimizdeki tornavidayla vidasını gevşetiyoruz. Kabloyu içine geçiriyoruz ve tekrar tornavidayla vidasını sıkarak sağlam bir şekilde kontrolünü yaparak birleştiriyoruz. Sonra B N C konnektörümüzün diğer bölümüyle daha önce içeri geçirdiğimiz bileziği birbirine monte ediyoruz. Gayet basit bir işlem oldu. Şimdi enerji kısmına geliyoruz. Enerji kablolarımızla power jacklarımızı bir araya getireceğiz. Burada zaten kırmızı ve siyah olarak belirtilmiş durumda kablonun üzerinde. Kırmızı ile kırmızıyı, siyahla siyahı birleştirmemiz yeterli olacak. Uçlarını açıyoruz. Uzun olan kısmı keserek kısalttık. Bazı kablolarda bu bölüm çok hassas olabilir. O yüzden, e, bir çakmak vasıtasıyla veya daha hassas bir şekilde ayırarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi jakımızla kablomuzdaki bulunan siyah ucu ve kırmızı ucu birbirleriyle birleştiriyoruz. Fazlalıkları kesiyoruz. Şimdi bir bant, elektrik bantıyla yine kablomuzun açıkta kalan kısımlarını kapatıyoruz. C C T V kablolarında genellikle merkezden besleme yapıldığı için on iki volt enerji geçmektedir. Kablomuz hazır hale geliyor.
Evet. Şimdi her iki kabloyu birbirine birleştirerek daha sağlam ve uzun ömürlü kullanmak için bantla etrafından sağlamlaştırıyoruz. Evet, B N C konnektörümüz ve Power Jak enerji kablomuz hazır. Güvenli günler.